Arkadaşlar, bu videoyu ben yarının videosunun yerine olarak çekiyorum. Çünkü şu an yarına video çekecek bir halim yok. Halim yok. Burada çok kişinin merak ettiği, yani merak ettiği ama sormadı bence. Ben yani bir konuya açıklık getirmek istiyorum sadece. Biraz hızlı konuşurum. Yavaş konuşacağım. İnşallah. Yani burada bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi bununla nasıl tanıştım anlatacağım. Soldat'la. İnşallah izliyordur bu videoyu. İzlerse ay bu ne ya? Senin kanalına gireceğim, ben gireyim. Yani haberim 5 dakika durdurayım. Çekiyorum. 6. kapanışı bu ya. Arkadaşlar tamam, siz olayları boş verin. Ben hızlı hızlı anlatacağım. Ben DS'nin yorumlarında öyle deli böyle geziniyordum işte öyle. Öyle sonra Soldat'ın kanalına da denk geldim. Ben ilk geldiğimde kaç aboneydi? 140 abone falan da. <laughs> Tabii dürüst olmak gerekirse ilk başta animasyonunda emek yok değil. İnşallah görmez hocam yani 5 dakika önce görsün diye dua ettim, şimdi de görmesin diye. Tam devam edelim. Kıskanmıştım yani. Emek yok videoda neden bu kadar çok abone geldi demiştim. Sonra videolarını detay detay inceleyince ben de abone oldum. İzlemeye falan başladım. Hatta bu videoyu izlediğim bir animasyon vardır. Bakın. Şu videoya gireceğim. Bir bu videoya mı yazmışım o yorum? Kapatayım bir ben. Bulayım o yorumu. Bakın. Arkadaşlar şu an görünürde yok ama ben mesajlaşmayı adından daha iyi hatırlıyorum. Buraya bakmadım. Keşke bir baksaydım. Baksaydım da ben konuşmayı size bir anlatayım, ona ekibine katılabilir miyim diye sordum. O da evet dedi. Biz öyle arkadaş olduk. Sonra videoma falan yorum yapmaya başladı. Mutlu. Yani kanal kapatmasaydı çok mutlu olurdum. Zaten Güneş onu seviyordu bayağı. Yani Güneş'i ben buna alıştırmıştım. Hatta bakın bu yorumda da yazıyor. Yani keşke hala Güneş. Güneş keşke eskiden olsaydı ya. Tamam hadi iyi günler, yarın görüşürüz. Bu videoyu kesin yarın atacağım ya. Yarın, bugün cuma günü çekiyorum videoyu.